Seçimden sonra bir sürü hesap sormalar olacak.
Hı.
Sanıyorum Hulusi Akar'ın sicili epeyce kabardı. Yani on beş Temmuz'da ne yapıp yapmadığı konusu çok şüpheli. Hatta ben daha önceki açıklamalarımda da ifade etmiştim. Ben dedim Genelkurmay Başkanı olsaydım on beş Temmuz'un öncesinde ve sırasında böyle bir darbe girişimi yapılamazdı demişim.
Hı hı. Hı.
Çünkü bu darbe girişimi gerçekten çok kolaylıkla engellenebilirdi.
Evet, hatırlıyorum o sözlerinizi.
Ben Hulusi Akar'ın bu konuda e, görevini yapmadığını değerlendiriyorum. İşte daha önce de ifade ettiğim gibi istifa etmemesi, seçime e, üzerinde e, resmi sıfatı bulunarak giriyor olması, Genelkurmay Başkanı'nın komutanlık görevini bir şekilde defakto olarak üzerlerinden alınması, yani Hulusi Akar'ın e, ne yazık ki hesap verebilir bir konumda değil. Sanıyorum bu vurmalar, öldürmeler, seçim sonucunu, halkın iradesini kabullenmeme, bunun üzerinden bir korku iklimi yaratma ifadeleri olarak bunları değerlendiriyorum.
Hı hı. Evet, tabii AK Parti kanadından da herhangi bir itiraz ya da tepki gelmedi. Muhalefetten de tıpkı sizin söylediğiniz paralelde tepkiler tabii ki gelmeyi sürdürüyor.